Suavemente, bésame. Red One. I'm ready to do whatever if you take me away. Naya. Suavemente, bésame.
Berbere gitti, saç sakal tıraşı oldu. Felipe Melo tarzıyla yine fark yarattı. Galatasaray'ın Brezilyalı yıldızı antrenman öncesi soluğu kuaförde aldı.
You've been so patient and I've been waiting for you.
Melo'nun o anlarında yanında sadece Galatasaray televizyonu vardı.
Bugün acaba nasıl bir şey yapacak? Sakallar mı gidiyor Ferdi Bey?
Sakalı her zaman gibi yapacağız. Bazen uzadığı zaman çizik atıyoruz sağına veya soluna. Takip ediyoruz, güncelleme şey yapıyoruz.
Siz mi belirliyorsunuz?
Bu kendisi belirliyor.
Siz de uyguluyorsunuz.
Biz de uyguluyoruz.
Kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederim.
I'm ready to do whatever if you take me away.
Ben Salon Mek Kuaför Salonu'nun sahiplerinden Coşkun Tüylü. Ee, ortağım Ayhan Bey, Murat Bey. Ee, Melo'nun tıraşını yapan arkadaşımız da Ferdi Bey. Ee, Melo çok sadık. Ee, iyi bir müşteri yani. Ee, Melo Tabii, tabii ki, evet.
Sürekli size geliyor.
Geldiğinden beri bize geliyor.
Ailece bize geliyorlar.
Yani aile gibi olduk diyebiliriz.
Tıraş sırasında Melo'yu bir de sürpriz bekliyordu. Çalışanlar Fenerbahçe galibiyeti nedeniyle Brezilyalı yıldız için pasta kesti. Melo da bu jeste karşılık verdi.
Çok güzel. Hey, sit down.
Kesmek istemiyorum. Kenardan kes.
No, no, no. Çok iyi.
Çok iyi.
Gel gel gel.
Thank you.
Gel. Çok iyi kardeşim.
Çok iyi kardeşim.
Surpresa que eles fizeram a você.
Fiquei um pouco melhor.
Biraz daha güzel oldum sanki, daha yakışıklı oldum diyor. Hı hı. O yüzden Ferdi Bey'e teşekkür ediyoruz buradan.
Ou seja, é um carinho recíproco, é uma família que eu, que eu ganhei aqui em Istambul, né? Estou muito feliz por isso.
Ee, burada olmaktan dolayı çok mutluyum çünkü Türkiye'de bir aile kazandım diye nitelendiriyorum. Ben buraya geldiğim zaman hep bir aile ortamı var. Sadece benim için değil, bütün aile fertleri buraya geliyor. Aynı şekilde eşim hep burada. O yüzden inanılmaz bir, inanılmaz bir sıcaklık var aramızda. Buraya her zaman geldiğimde kendimi çok iyi hissediyorum.
Pasta için ne diyor bu sürprize?
E, que você quer dizer sobre a surpresa?
Vou levar para casa porque eu vou comer tudinho em casa.
Şimdi bütün pastayı eve götüreceğim, hepsini evde yiyeceğim.
Çok iyi.
I'm ready to do whatever if you take me away.